Selamun aleyküm.
Pardon?
Allah'ın selamına pardon denmez. Aleyküm selam denir. Ben Asiye Galeli. Sana da bravo yani. Ula başka karıya vereceğim mi? Dört kolluya bindiririm onu. Namazını kıldırmam. Kapa sen kapa. Önce vuracağım, sonra soracağım. Ne ettiniz, ne ettiniz? Oo, fesatçım, nifakçım hoş geldin. Siz üç sivri akıllı, iki yangaz bir enkaz. İki yangaz bir enkaz bir de dangoz. Kapak. Allah Allah. Aha. Suç belgesi ortaya çıktı. Tamam, sen el kaldırma. Ben saçlarını yolarım. Teker teker yolar, kara tavuk gibi öttürürüm onu. Acaba o neymiş? Gebersin korkudan. Bak bak bir de jeneratör getirmiş galiba. Oy nenem ya Rabbi. Bu gözler daha neler görecek. Ulan. Tüfeği kapıp gelsem mi? Haydi size kolay gelsin. Gerçekten mi? Kıyamet. Allah Allah ya. Şişuk gözlan bile pek güzelsin Mustafa. Güzel değilsin tamam, yakışıklısın. Ana sen hepten kaydırdın ha. Hiç yani. Bir şey dedim de ne dedim hiç bilemedim Saniye Hanım. Koskoca kaleliler evde gelin çalıştırıyor. Oy nenem oy.
Çek elini de savurma. Oy Asiyem oy.
Ney Mustafa'm ney?
Oy Asiyem oy.
Ney Mustafa'm ney?
Oy Asiyem oy.
Ney Mustafa'm ney?
Oy Asiyem oy.
Ney Mustafa? Yoksa Mustafa falan. Hayırdır kocacığım?
Asiye.
Oo, en güzel anlarımın katili Saniye. Öküz. Tamam tosun. Ben de adım öküz. Sen yumuşattın, ettin onu tosun. Kız ana. Dere akar da kum kalır ha. Bu lazım. Kız Asiye o nedir? Silah Esma hiç mi görmedin? Sen kocama yenisini al. Hortlayıp gelmeyen, hepinizi doğum günü boğmayan namerttir.
Oy Asiye, oy.
Ney Mustafa'm ney? Hödük ama altın kalpli hödük. Hadi ne duruyorsun? Ağzını kapa da kalk kalk. Ayıcık. Elin karısına ne hacet? Ben de böyle kaynana varken. Yeni tek taşımı gördün mü? Koş koş Saniye Hanım. İki nefes alalım. Ya kuşukli. Hepsi senin mi? O neyi ettiniz? Geç Nifak'cığım şöyle buyur. Fitne sen de geç. Ayakta kalma. Fücur terlik ister misin canım? Fitne fücur oldu fitness fücur. <laughs> Koş Naciye yenge koş.
Peki öldürün. Gömün beni. Atın toprakları üstüme kürek kürek.
Helvanı nasıl istersin ana?
Uy, bu da cidden razı.
Oo, bismillah. Kırsaydın kapıyı. Lütfen başlamayalım Mustafa.
Hatun.
Bence ben daha yeni başlarım. Hainlerle kısa kesmek pek olmayı biliyor musun? Beni hiç ilgilendirmez. Ananı ağırlasın. Ben de misafir sayılırım sonuçta.
Misafir.
He.
Sen.
He. Basay bu ev beni böyle. Basay. Neyse. Ben gidene kadar son bir gelinlik edeyim. Emret ana. Kapıyı açması benden, atması senden. Diyorum ben, tam bala geldi. Sade, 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 orta şekerli, az şekerli, sade, orta şekerli.
Say.
Sağ yok. Acaba bu hainleri ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı. Falakalık hayat Bekir abi, falakalık. Gerçekten ettirebilir miyim Mithat abi? E haydi bari rast gelsin o zaman. Susun la bir susun. Git. Bileme daha bekle. Belki gelir. Sen sus. Tulumbacı Mustafa.
Yavaş.
Heh, delirttiniz uşağı.
Ha.
Sen bir gelsene.
Allah Allah, teker teker gelin.
Çift gelmedim da tek geldim zaten. Yürü. Yürü. Ula uşak. Sende hiç akıl yok mu? La havle ve la kuvvete uşak. Alırsam seni eve gelirsin.
Yavaş.
Hıyanet nöbeti olmaz. Yakarım.
Yavaş.
Yengem hamsi kuşu. Yallah yengem yallah yallah. Bir şey bilmem ama benim senin gibi öküze verecek otum yok.
Yavaş.
Bana bak adam. Hiç öyle kanatlarını açıp kabarma vallahi yolarım olarım. Kıçın kurusun okutuğun başında da gör gününü.
Yavaş. Savurma da savurma.
Koş her şeyi öğren, sonra da bana anlatırsın.
Yürü.
Höst! Esas sen yürü. Başka yere gudur. Hödükler başka kapıya, haydi. Kimmiş o karı da kıskanacakmış o? Yoluk kafalı siritik kurbağa. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne yenge yenge susmayırım. Başlamayalım tabii. Şimdi analı oğlu size bir kapak edeceğim. Ne oldu Nefes Hanım? Dangoz beklediğin yangaz mı buldun? Olmaz mı ya? Tedrisatımdan geçti. Tam bana layık yetiştirdim. Ana, Naciye telgrafı laf toplama mesaisine başlamış. He, bizim konağa. Tapuyu da üstüne yaptık, oldu mu? İnsaf. Kim yaydı acaba? Hep bunu yapmak istemiştim, kısmet bugüneymiş, haydi. Oha. Bu da lokmalarımı sayar. Aynı kaynanam. Oo, kaynatamadım konuyu. Oo, nankör.
Kız ne yaptın yine?
Anan için nefes almam bile yeter da. Ben bir bilemedim şimdi ne ettim. Nereye götürecektim? İkameti kasaplar vermik. Ya kolum koptu. Kopmaz, anasının kızının kolu o. Kopar mı öyle? Nesi varmış kocamın? Adam satmaktan mı yorulmuş? Taş kalpli geldin, taş kalpli gideceksin. Sen bırakma beni. Dikilmeye yüzün de yok ya, neyse. O nenem ya Rabbi, güne fitneyle başladık, bismillah. Sana ne canlı yayın aracı, sana ne? Ha bu karıyı ez. Sür, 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 sür.
Esekten ben.
Eğer benimle konuşmak istiyorsan ez. Haydi. Bu benim kaynım bileme dangozdur, kusura bakma. Nefes üzerinde çalışıyor, tımar edecek inşallah. Eksik olmayasın Nefes. Şimdi biz küsük ya. Benim bunu almamam lazım. Bak. Sırf müsriflik olmasın diye kabul ediyorum ha. Yoksa seninle barışmadık. Bu arada seninle barışmadık, haberin olsun. Ben Asiye Galeli. Yavaş. Bir yavaş gelin da. Hayırdır siz? Başımda ayıcık boyuruydu ya. Ya uy nenem ya Rabbi. Uy. Bunu hiç yemez ki. Bana layık elti dedim ama sen beni de geçtin ha. Yürek mi yedin kızım sen? Ben de tüfeğimi kapar gelirim. Ben olsam çoktan kuyumcu Gültekin'in yanında almıştım soluğu. Kızı özledim gidip göreyim demek yok. Hesap sormaya gitmek var. Demek ki şimdinin de modası bu. Nedir öyle çikin çikin gotlar? Sikini midir nedir? Çamaşır yıkarken donlarını ayırdım, haberin olsun.
Dedim bile. O nasıl hareketti zalimin oğlu? Ne? Kaçtır hasretim kocama. Odamızı bastı. Yuh. Ayır desen ayıracağım sanki. Güya dedi bir şey. Oo, ananı emanet etme gözünü seveyim, o abinde kalsın. Kız gir içeri. Sen de bin arabaya. Bu kızı sevmiyorum. Elti olarak da istemiyorum. Bitmiştir. Yakında gelinler sendikası kuracağım. Ama Asiye takar mı? Takmaz. Oy sıfatını sevdim. Oy sıfatını sevdiğimin delisi. Sıfatını sevdiğimin delisi. Oy yengesi sıfatını sevsin seni. Bombaları patlatırım. Hazır mıyım? Asiye Reis grev değil. Grevde olan ellerim, çenem değil. Yengem grevde yok. Yengem harpta yok. Hesapta yok yengem, gir gir. Çok yaratıcısın, tebrik ederim. He he Saniye Hanım. Ana çık kapıda bekle, belki gelir.
He. Bezdim da. Bezdim!
Bir de anam besle odaya dalmaktan. Seni uyanık seni. Pirak. Kudurdu kudurdu. Kurban ol sen bana. Allah'tan rejimdeyim. Ekmek yemiyorum. Oo, geliyor canlı yayın aracı. Ayaklı gazete. Gül cemalini özledim Nazar. Oynaşmak yok, yakarım. Bir fışkı yiyemezler. Ula niye iki kızı pişti ediysen? Dalga geçme yengeyle. Taş olursun vallahi. Allah'ın selamını almadı, bir ondan kırdım puanını. Sanırım elebaşı benim. Emanetçi oluyorum ben. He, ben de salağım ya. Yedim abi dediğini. 0, 0, 0. Sıfırı bol mu buldun sürü başına? Bu ne do? Teşekkür ederim. Düğünü nerede edecek? Yenge demek ana yarısı demek. Ya dedi bir şey pirak. Ya pirak yapışma. Herkes de demişti gelin geldi saniye gitti. Ya he he. Ege mehirsiz olmaz. Gemi istiyoruz. He deli yok. Bir akıllı anam. Oy darlandım da darlandım. İyi bu aldım da bu aldım. Acelem var, tutmayın Asiye Reis'i.